Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da gördüğünüz gibi akıllı priz arkadaşlar. Uzaktan kontrol edilebilen Wi-Fi'li akıllı bir priz var. Bu prizin anten güçlendirme işlemi ile ilgili daha önce sizlere bir video paylaşmıştım. O videodan sonra tekrar içini açtım ve tekrar yeni bir sistemle daha fazla anteni güçlendirme işlemini yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Daha önceki videomu izlediyseniz mutlaka o videoda, hatta izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada detaylara değinmiştim. Wi-Fi anteni nasıl güçlendirir, neler yapılabilir. O işlemden sonra arkadaşlar yaklaşık hiçbir şekilde bağlanmadığı Wi-Fi'ye, yani diğer odada modemi görmediği halde bu işlem, yani daha önceki videomda yapmış olduğum işlemden sonra %10'luk bir Wi-Fi artış işlemi oldu ve hiç bağlanmadığı modeme bağlanmaya başladı. Ama yetersiz oldu çünkü Wi-Fi sinyal dB'si %91, yani eksi 91'lerdeydi. Yani bir 10 derecelik bir güç kazandı ama bu da yetersiz. Araya bir cihaz, elektronik cihaz, örnek olarak bir televizyon açıldığı zaman yine Wi-Fi sinyalini kesebiliyordu. Şimdi bunu daha da güçlendirme işlemini yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi neler yaptım adım adım sizlere göstereceğim değerli dostlarım. Tabii ki nasıl ilk videomda yaptıklarımı izleyebilirsiniz. Sizler de şayet evinizdeki akıllı prizinizin anteni güçlendirmek istiyorsanız önceki videomu izleyebilirsiniz. Ama buradaki video onun devamı gibi bir video olacak ama daha da güçlendirilmiş bir işlem yaptım arkadaşlar. Bunu şimdi sizlere adım adım göstereceğim. Detaylara geçmeden önce her zamanki gibi sizleri dostlarımdan ufak bir ricam olacak dostlar. Abone değilseniz abone olun. Bildiri butonunuz kapalıysa açın. Fikir ve görüşleriniz varsa yazın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstersin. Çünkü amacımız bilgiyi paylaşmak. Bu bilgiyi sizinle paylaşınca daha fazla insan faydalanmasını istiyorsanız siz de sosyal ağlarınızda eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla paylaşın ki insanlar faydalansın. Amacımız yararlı, faydalı işler paylaşmak ve bunu sizleri dostlarımla paylaşmaktan mutluluk duyarken sizler de bu mutluluğa ortak olabilirsiniz. Ücretsiz arkadaşlar abone olmanız, bildiri butonunuzu açmanız, sosyal ağlarınızda paylaşmanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, yoksa da 1.1 kalp bırakmanız bizim için çok değerli. Çünkü algoritmayı sizler sayesinde iniyoruz. Daha fazla insana sizler sayesinde erişim sağlıyoruz. Tabii ki amacımız bu bilgiyi daha fazla insana yaymak. Evet dostlarım, şimdi görmüş olduğunuz bu bizim akıllı prizimizin iç yapısı. İç yapısını söktük. Sökme işlemi için dediğim gibi diğer videoya göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle anakartımızı narince bir köşeye koyuyoruz, zarar görmeyecek şekilde. Arkadaşlar akıllı prizimizin içi zaten orada açmışız. Şimdi ters çeviriyorum.
Arka kapağı arkadaşlar model numarasını da sizlere göstereyim tekrardan. Çünkü farklı farklı akıllı prizler oluyor. Yapıları, iş yapıları farklıdır. Burada görmüş olduğunuz, bu arada 220 voltun şakası olmaz arkadaşlar. Biliyorsanız uğraşın, bilmiyorsanız bir bilenden destek alın. Gerçekten elektriğin şakası olmaz. Yanlış bir işlem hatayı kabul etmez arkadaşlar. Yani burada bilgi amaçlı paylaşıyoruz. Eliniz yatkınsa uğraşın. Eliniz yatkın değilse bir bilenden destek alın. Sorumluluk size ait. Zaten videolarımızın altında açıklamalar mevcuttur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wi-Fi'mizin marka modeli. Şöyle biraz zoom yapayım sizler için. Model FSM3 arkadaşlar modeli. Made in China zaten her zamanki gibi Çin'de üretilen bir ürün. Arkadaşlar kapağımızı açtığımız zaman yapmış olduğumuz işlem daha önceki işlemi şöyle anımsatacak olursam siz değerli dostlarıma. Dostlarım daha önce yapmış olduğum işlem şuydu. Bir bakır plakamız vardı. Buraya silikonla yapıştırdık ve lehim aracılığıyla lehimledik. Ve şurada Wi-Fi kartımızın üstünde görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tel bağladık. Onun küçük antenine zarar vermeden tabii ki. Lehimledik ve telimizi çektik. Telimizi de şuradan görmüş olduğunuz gibi buraya lehimledik. Bu küçük bakır plaka sayesinde dediğim gibi %10'luk bir hiç görmediği Wi-Fi %10'la bağlanmaya başladı. Yaklaşık uzun bir sürede bunu bu şekilde kullandık. Ama dediğim gibi araya örnek olarak televizyon Wi-Fi'ye bağlandığı için Wi-Fi internet üzerinden televizyon araya girdiği zaman Wi-Fi bağlantısı kesiliyordu. Bunun da sebebi ortamda yoğun bir internet sinyal akışı olduğu için bu %10'luk yetersiz kalıyordu. Ama hiç bağlanmadı modeme %10'la bağlandı arkadaşlar. Şu küçük bakır plaka sayesinde görüyorsunuz. Şuraya yerleştirmişiz, silikonlamışız. Şimdi bu yetersiz gelince arkadaşlar buna ne yapabiliriz diye düşündüm. Şu görmüş olduğunuz konserve tenekesi arkadaşlar. Tomurcuk çayımızın tenekesi arkadaşlar. Kestik. Görüyorsunuz. Bu tenekeyi kestik arkadaşlar. Bu tenekeden faydalandık. Bu tenekeden kesmiş olduğumuz parçayı şöyle gösterecek olursam arkadaşlar prizimizin buralarında boşluk alan var. Yalnız arkadaşlar dikkat edin. 220 voltta çalışan bir anakart, 5 voltla yeri geldiği zaman çalışan alanları var. Şu USB bölümü ve şu görmüş olduğunuz röleler arkadaşlar 220 volt. 16 amper 220 volt enerji ile çalışan, şurada bile 5 volt yaklaşık 3-4 amper enerji USB'ler enerji üreten bir trafomuz var. Arkadaşlar ve hatta Wi-Fi kartını da besliyor aynı zamanda. Bu boş alanı hesabını yaparak bu işlemi yaptık. Yani buraları temas etmeyecek. Şimdi biz bu anakartımızı yuvasına oturtturduğumuz zaman arkadaşlar şu altta anten olarak kestiğimiz konserve tenekemizden şöyle kestiğimiz arkadaşlar anten görevi görecek bu.
Sonuçta bu da 5 voltluk Wi-Fi kartımıza bağlı olacaktır. Bu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraların çizimini yaparak kestik. Yani tamamen zemine, şu plastiğe silikonladık arkadaşlar. Silikon tabancamız yardımıyla. Dikkat ederseniz arkadaşlar eski plakamızdan yine tekrar aynı işlem bu plaka devrede olacaktır. Ama buraya da lehimledik, şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Tenekemizi şöyle kestik. Görüyorsunuz hiçbir yere temas etmiyor. Burada 220 voltun topraklaması var. Bağlantı yok. Dikkat edin arkadaşlar. Hiçbir yerle bağlantı yok. Sadece plastik üzerine silikonladık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz USB kısmı var burada. USB'lere temas etmemesi için yine buraya silikonladık. Şu tel kafaları karıştırmasın. Şöyle arkadaşlar tenekemiz görüyorsunuz. Hatta şu tenekeyi sonradan ekledik. Maksat anten alanı güçlü olsun. Çünkü anteni çok yetersiz. Yani modeme uzak kalıyor. Bir iki oda mesafede. Arada bir oda giriyor. Ve maalesef sinyal zayıf ulaşıyor buna. Ve daha güçlü bir sinyal ulaşmasını istediğimiz için televizyonu açtığımız zaman sinyalin kesilmemesi için biraz anten olayını abarttım. Daha önce aslında şöyle bir bakır tel falan çekmeyi düşünüyordum. Ama teneke daha mantıklı olacağını düşünerekten tenekeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kestiğim şekilde şöyle sıfır neredeyse ve silikonladım. Dibinde silikon var. Silikon bırakma ihtimaline karşılık kenarlarına da silikon sıktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuraları silikonladık ve tekrar izolasyon bandı, elektrik bandı üstüne çekeceğim arkadaşlar. Çekmeden önce size bu videoyu çekip paylaşmak istedim. Yine de ne olur ne olmaz. Çünkü niye? Burada 220 voltta çalışan bir devremiz var. Elektriği kontrol eden anakartımız var ve bu anakartın arkadaşlar hiçbir şekilde alt kısma temas etmemesi gerekiyor. Bunun da hesabını yaparaktan arkadaşlar neye göre hesabını yaptık? Arkadaşlar USB'lerin boyutunu görüyorsunuz. Şöyle gösterecek olursam. Görüyorsunuz USB'lerin boyutu. Yani rölelerimiz temas etmeyecek şu kesmiş olduğum anten görevi gelecek tenekeye. Şu trafo biraz var. O da hemen 0'a 0. İzolasyon bandı da çekileceği için o problem olmayacak. USB kısmına da arkadaşlar yine buralara da izolasyon bandı çekeceğim. Yine gerçi boşluk var, görüyorsunuz yeteri kadar boşluk var. Ama yine de dediğim gibi temas olmaması lazım. Yani temas olmayacak şekilde ayarladık ve kartımızı vidalayacağız, kullanacağız. Şurada Wi-Fi anten telimiz var. Tekrar burayı lehimleyeceğiz ve bu şekil hiç bir şekilde Wi-Fi modeme bağlanamayan, modemin Wi-Fi yayınını göremeyen akıllı prizimiz %10'a çıktı Wi-Fi sinyali ve bu sayede, yani şu küçük plaka sayesinde arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz sadece şu plaka sayesinde %10'a çıktı. Bu antenle herhalde %30-40'ı bulacaktır. Çünkü Görüyorsunuz mesafeyi. Bayağı büyük bir anten yaptık. Oysa ki şunu takmadan önce hiçbir şekilde şu anakartımız evdeki modemi Wi-Fi sinyalini yakalayamıyordu, bulamıyordu. İnternet yok diyordu. Ama dediğim gibi şöyle küçük bir plaka %10 yakaladıysa şu kocaman plaka yani %20-30 yakalayacağından eminim. Bu işlemden faydalandığım için tekrardan sizinle paylaşmak istedim. Yani tabii ki kullanacağınız ortama göre şöyle küçük bir parça da yeterli olabilir ama dediğim gibi benim alanım geniş, arada bir oda olduğu için kapsama alanı neredeyse cep telefonu bile iki diş sinyal çeken bir Wi-Fi sinyaline bu yetersiz kalıyordu. Belki de siz örnek olarak yan odada kullanacaksanız şöyle bir plakada işinizi görebilir ama benim işimi böyle bir anten göreceği için anteni büyüttürdük. İkinci defadır işini açıyorum. İlk videoda izleyebilirsiniz. Sadece bunu yapıştırmıştık. Bunun verimini aldıktan sonra %10, bu %10'u %30-40'lara çıkartmak istedim. Çünkü dediğim gibi araya herhangi bir Wi-Fi bağlantısı çeken bir televizyon açıldığı zaman tak bu internetten düşüyordu. Sinyal, internet yok diyordu ve kontrol edemiyordunuz. Tabi bunu sürekli kontrol ettiğim bir akıllı fiş olduğu için uzaktan yakından fark etmez. Hiçbir şekilde internetten düşmemesi lazım. Ve maalesef düşüyordu. Bunun sayesinde bir haftalık bir süre zarfında %10'la kullandık. Verim aldığım için bu %10'u %30, 20, 40'lara çıkartmak istedim. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Amacımız bilgiyi paylaşmak. Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Sizler de bu bilgiye ortak olabilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Fikir ve görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Yoksa dahi bir kalp, bir nokta bırakabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlar.